Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic NET'te string metotlarından str metodunu göreceğiz. Peki str ne yapar? Sayısalı string'e çevirir. Şimdi şöyle ne yapalım? Bir örnek üzerinde bunu görelim. Şöyle forma bir tane buton yerleştirelim. Buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Şöyle ne diyelim? Bul diyelim. Şimdi şurada şöyle ne yapıyorum? Butonu iki defa tıklıyorum. Buton neyine geldim? Click olayına. Şimdi şöyle integer tipte bir değişken tanımlayalım. Dim dedim. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Veri isminde şöyle integer tipinde bir değişken tanımlayalım. Şöyle integer. Ve ne yapalım? Şöyle veriye bir değer yazalım. Mesela ne diyelim? 50 diyelim. Şurada bir değişken daha tanımlayalım. Dim dedik. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim şöyle değer isminde string tipte bir değişken tanımlayalım. String. Ne yapalım? Şöyle değere de şöyle bir şeyler aktaralım. Mesela ne diyelim? İşte şöyle yaşım diyelim. Bakın şöyle yaşım. Dim şöyle şurada arkadaşlar sonuç isminde şöyle string tipte bir değişken tanımlayalım. String. Ve ne yapalım? İşlem sonucumuzu şöyle sonuç değişkeninde görelim. Sonuç eşittir, bakın. Değer diyorum. Değer. Topla ne yapacağım? İki tane string'i toplayacağım. Bakın şurada ne vardı? Veri neydi? Integer'dı. Ben ne yapacağım? Veriyi şurada dedim ki iki tane string'i toplayacağım. Veriyi de arkadaşlar nasıl string'e dönüştüreceğim? Str metodunu kullanarak, bakın şöyle str. Buraya ne diyeceğim işte? Veri diyeceğim. Ve bunu ne yapalım? Bunu da şöyle message box'ta şöyle bir ekranda görelim. Sonuç değişkenini buraya çekiyorum. Bakın ne dedi? Yaşım dedi 50.